Arkadaşlar merhaba. Açık lise ile örgün lise arasında bir fark var mı? Eğer ben açık liseye geçersem OBP puanım düşer mi? En çok gelen sorulardan bir tanesi. Çünkü bu dönemde, yani Ağustos ayı içerisinde örgünden açığa geçmek isteyen çok fazla öğrencimiz var. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Açık lise ile örgün lise arasındaki tek fark isim farkı. Yani açık lise dışarıdan okunan bir okul. Sadece sınavlarına giriyorsunuz. Eğitiminiz yüz yüze değil. Örgün lisede de eğitiminiz yüz yüze ve okul sınavlarına giriyorsunuz. Peki açık liseye geçtiğim takdirde benim diploma puanım nasıl hesaplanır ve diploma puanım neye göre hesaplanıyor? Gelen sorulardan biri de bu. Arkadaşlar siz 9, 10, 11. sınıfta örneğin diploma puanınız 70 ise açık lisenin son yıl girdiğiniz sınavlarda 70'in üstünde alırsanız diploma puanınız yükselir. Şu bir gerçek, açık lisedeki sınavlar gerçekten zor olmuyor ve örgün okuyan öğrencilerimiz az bir çalışmayla, zaten bu öğrencilerimiz üniversiteye hazırlandıkları için çalışıyorlar. Sadece açık lisedeki çıkmış sorulara ve konulara şöyle bir bakmaları yeterli ve yüksek puanlar alabilirler. Açık lise sınavlarından 90-100 puan alan bir öğrenci diploma puanı otomatik olarak yükseltir. O yüzden arkadaşlar ders seçimi yaparken özellikle çok rahat geçebilecekleri dersleri seçmelerinde fayda var. Seçmeli dersleri seçiyor öğrencimiz. Hocam diyor, ben diyor seçtim ama öylesine girdim. İşte onlar sizin diploma puanınızı düşürür. O yüzden seçeceğiniz derslerden yüksek puanlar alırsanız OBP'niz yükselir. Bu bir gerçektir arkadaşlar. O yüzden açık liseye geçen öğrencilerimiz açık lise sınavlarını önemsesinler. Çünkü üniversitede OBP demek 0,6 ile çarpılıyor. Şunu biz gördük. Örgünden açığa geçip OBP'sini çok rahat bir şekilde yükselten binlerce öğrencimiz var. Neden bunlardan biri siz olmayasınız? O yüzden açık liseye geçen tüm öğrencilerimize şimdiden açık lise sınavlarında başarılar dileriz. Açık Lise TV'nin YouTube ve sosyal medya hesaplarını takip ederseniz aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu videonun altına özellikle örgünden açığa geçecek olan öğrencilerin kafalarına takılan tüm soruları sorsunlar. Biz onları şöyle bir toplayıp onlara bir cevap niteliğinde tekrardan bir video çekeriz. Şimdiden açık liseye geçen tüm öğrencilerimize Açık Lise TV ailesine hoş geldiniz diyorum.